Herkese merhaba. dokuz Aralık Cuma, bugün haftanın son yayın günündeyiz ve sıcak bir gelişmeyle başlamak istiyoruz. İstanbul'da Çırağan Sarayı'nda, Çırağan Sarayı'nın otel bölümünde yaklaşık bir saat önce, elli dakika önce yangın çıktı. Sıcak görüntülerle birlikte ekranlara geliyor. Altyazıyı alabiliriz. İstanbul'da Beşiktaş'ta bulunan Çırağan Sarayı'nın otel bölümünün dördüncü katında yangın meydana geldi. Bir tadilat devam ettiği sırada, daha doğrusu tadilatın olduğu katta yangının meydana geldiği ifade ediliyor. Müdahale için çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi ve yangından etkilenen üç işçi, tadilat için çalışan üç işçi de hastaneye kaldırıldı. beş katlı Çırağan Palace Kempinski olarak geçiyor otel bölümü. Diğer tarafta da Çırağan Sarayı var. Ee, saat on bir on beş sularında tadilat çalışmaları sırasında yangın çıktı. Ve ihbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Evet, şimdi geliyor ekrana görüntüler. İstanbul'un tabii çok merkezi bir bölgesi. Beşiktaş'la Ortaköy arasındaki caddede, Çırağan Caddesi'nde bulunuyor Çırağan Sarayı. Tarihi bir yapı, tarihi yapının ve tarihi Çırağan Sarayı'nın hemen bitişiğinde de e, Çırağan Kempinski Oteli var. E, yirmi araçla İstanbul'daki e, dört farklı itfaiyeye bağlı yirmi araç müdahale ediyor. Bu da yangının boyutları hakkında bir bilgi veriyor. Beyoğlu, İstinye, Şişli ve Beşiktaş itfaiyesine bağlı yirmi araç bölgede. Ekipler merdivenli araçla otelin çatı kısmına çıkarak söndürme çalışmalarını buradan devam ediyorlar. E, dördüncü katta meydana geldi. Söylediğimiz gibi tam deniz kenarında, boğaz kenarında turistik bir otel ve tam karşıdan da e, Üsküdar ve Beşiktaş sahilinden de işte bu şekilde dumanlar kameralara yansıdı. Anadolu yakasından da görülen yoğun dumanın etkisinin zaman içinde azaldığını söylemek mümkün. Herhangi bir yaralanma ya da can kaybı yok ama yani dumandan etkilenen işçiler tedbir amacıyla hastaneye sevk edildiler ve ekiplerin söndürme ve soğutma çalışmaları devam ediyor. Bir yandan da ilk başta yoğun bir trafik meydana gelmişti. İtfaiye ekiplerinin de hızlı bir şekilde oraya gelmesiyle. Fakat sonrasında cadde tamamen trafiğe kapatıldı. Otelde konaklayanların da tabii ciddi bir panik yaşadığı ve sonrasında da tahliye edildiğini söylemek mümkün. Konaklayanların bir kısmı da valizleriyle bölgeden uzaklaştı. İstanbul'un en popüler, en turistik ve en gözde otellerinden bir tanesi Çırağan Oteli ve Çırağan Sarayı ve Çırağan Sarayı'nın hemen bitişindeki Kempinski Oteli böyle bir durum tadilat çalışmaları sırasında Henüz nedeni belirlenemeyen bir yangın meydana geldi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi yaklaşık artık bir saati bulmuş durumda. kırk beş dakikadır, elli dakikadır devam ediyor ama yangının kontrol altına alındığını söyleyebiliriz. Evet, bu sıcak haberle başladı İstanbul Güne. Gündemdeki diğer haberler ve diğer gelişmelerle devam edelim. Şimdi Türkiye iki bin yirmi üç zirvesi devam ediyordu İstanbul'da. Para Sohbetleri, iki bin yirmi üç zirvesi ve para sohbetleri, Turkuaz Medya Grubu'nun düzenlediği bir oturum. Burada Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum bir konuşma yaptı. Özellikle kentsel dönüşümden bahsetti. İnşaat sektöründeki son uygulamalardan bahsetti. Ve akıllı binalar, sıfır enerjili binalar ve bu tüm bu yapıların yeni yıl itibariyle seksen bir şehirde uygulamaya geçeceğini anlattı Murat Kurum.
Çevreye saygılı, iklim dostu şehirler hedefiyle, anlayışıyla e, hedefimize e, ülkemiz ve şehirlerimiz için e, gidiyoruz. Yeni bir sayfa açtık bu manada ve model bir yine çalışmayı hayata geçiriyoruz. Yaklaşık sıfır enerjili binalar uygulamasını da yılbaşı itibariyle seksen bir şehrimizde uygulamaya geçiriyoruz. Bu çalışmayla birlikte beş bin metrekareden büyük olan tüm binaların enerji performans sınıfı en az B olacak şekliyle inşa edilecek ve tükettikleri enerjinin en az yüzde beşini de yenilenebilir enerji kaynakları olan işte güneş paneli, rüzgar türbünü ve ısı pompası gibi sistemlerden karşılamalarını zorunlu hale getirdik. Bu çok çok önemli. Isınma şartları bozulmadan enerji tüketimlerinden ortalama bu projelerle birlikte yüzde yirmi beş enerjiden tasarruf yapmayı hedefliyoruz. Bu hem ülkemiz adına hem de geleceğimiz adına çok çok önemli. Çünkü bugün baktığınızda işte Rusya-Ukrayna krizi gösterdi ki kendi kendine yeten ülkeler güçlü ülkeler. Ve bu manada biz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu vizyon çerçevesinde hemen hemen her alanda kendine yeten ülke olma hedefiyle Türkiye yüzyılına hazırlanıyoruz. İklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir fırsat var.
Evet, Bakan Murat Kurum akıllı şehirlerden bahsederken Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi de akıllı tarımdan, dijital tarımdan bahsetti. İstanbul Kapalı Dikey Tarım Uygulama Merkezi'nin açılışına katıldı Bakan Kirişçi ki bu arada Kanada'da devam eden COP on beş toplantısı var. Yine Tarım Bakanı Vahit Kirişçi burada Türkiye'yi temsil edecek. Daha öncesinde e, Dikey Tarım Uygulama Merkezi'nin açılışında konuştu ve tarımı artık babadan kalma metotlarla klasik olarak değerlendirmek geride kaldı dedi Kirişçi.
Tarımı sadece o klasik işte bir saban ve onu çeken bir öküz diyelim, öyle tarif eden veya o işte konforu olmayan traktörler arkasında iş makineleri olarak değerlendirmek artık geride kaldı. Gerek iş makinelerimiz, gerekse çalıştığımız mekanlar e, bu manada büyük bir değişim ve dönüşüm gösteriyor. Şimdi şu bulunduğumuz yer bir otopark. Bizim anlatmaya çalıştığımız husus da ya güneşi görmemize gerek yok. Veya bizim illa da toprak dememize gerek yok. Ve sadece klasik üretimde bir kat vardı, tek bir kat. Ama burada çoklu kat var. Dikey kavramı da biraz oradan geliyor. Dolayısıyla birden fazla katta raf sisteminde üretim yapabilen bir uygulamayı, üretimin gerçekleştirilebildiği bir merkezi burada aslında ortaya koymaya çalışıyoruz. Tabii hemen şehrin içinde. Neredeyiz şu anda? Kağıthane'deyiz. Burası ne? Kağıthane'nin kongre merkezi. Böyle bir merkezin eksi sekizinci katında ve eksi otuz kotunda bir yer. Şimdi böyle bir yerde üretim yapılabilir mi, yapılamaz mı? Yani bu tereddüdü ortadan kaldırabilecek somut bir faaliyet var burada. Bu proje bu yönüyle çok çok önemli. Ama hiçbir zaman için ya nasıl olsa böyle bir üretim varmış, toprak koruma konusunda da bu kadar tutucu olmaya, muhafazakar olmaya gerek yokmuş demek, bu da doğru değil. Onu da
Düzce'de geçtiğimiz günlerde meydana gelen beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremin ardından bölgedeki çalışmalar devam ediyor. Özellikle hasarlı binaların, ağır hasarlı binaların yıkım çalışmaları devam ediyor. yirmi üç Kasım'da meydana gelmişti deprem. Evet, görüntülerimiz Düzce'den ve merkezüstü Gölyaka'dan.
E, acil yıkım kararı verilen sekiz yüz doksan dokuz konuttan iki yüz on birinin yıkımı tamamlanmış durumda. E, alınan bilgiye göre depremin ardından yapılan incelemelerde şu ana kadar toplamda sekiz yüz doksan dokuz konutla ilgili yıkım kararı verildi ve iki yüz on bir konutun yıkımı tamamlandı. E, ve belirlenen binalarda çalışmalar izlediğiniz gibi devam ediyor. Bakanlık tarafından evi yıkılan ve yıkılacak olan vatandaşlara konteyner veya kira yardımları da sürüyor. Mensur Demirel, iki katlı evi yıkılan Cumayeri ilçesinde iki katlı evi yıkılan Demirel, yetkililerin depremin ardından evine gelerek incelemelerde bulunduğunu söylemiş ve bize kira yardımı verildi. Sonuçta baba evimiz, duygulanıyoruz yıkılırken ancak canımıza bir şey gelmesin, sonuçta hasarlı ve yıkılacak, yıkılmak zorunda demiş. Evet, beş nokta dokuzluk bir depremle hasar gören, ağır hasar olan evler dolayısıyla depreme dayanıklı olmadığı bu şekilde belirlendiği için acil bir şekilde yıkılma kararları çıktı ve yıkılma çalışmaları büyük bir hızla sürüyor. Ama Düzce depreminin ardından özellikle o bölgede kentsel dönüşüm de olduğu için çok fazla zarar vermedi beş nokta dokuz. O yüzden bu anlamda daha olumlu bir şekilde bu deprem geride kalmış oldu. Can kaybı da yaşanmadı bildiğiniz gibi. Türkiye'nin farklı bölgelerinden, farklı sulak alanlardan, nehirlerden maalesef balık ölümleri haberleri geliyor. Dün de yine e, aynı şekilde Çoruh Nehri'nden e, bir haber vardı. Bu kez de yine Tekirdağ'da Yuvalı Deresi'ndeki balık ölümleri ön planda ve araştırma, inceleme çalıştırma, e, çalışmaları başlamış durumda. Tekirdağ burası Ergene ilçesindeki Yuvalı Deresi, ölü balıkların kıyıya vurması üzerine derede inceleme yapılıyor. Deredeki ölü balıkları gören Misinli Mahallesi sakinleri durumu İl Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Müdürlüğü'ne bildirdiler. Ekipler inceleme yapmak üzere dereden ve bölgeden numune aldılar, sudan numune aldılar. Derenin yakınlarındaki sekiz fabrikada da inceleme yapıldı. Yani bir dere, küçücük bir dere ama çevresinde maalesef sanayi tesisleri var. E, amatör balıkçılık yapan Caner Yalım Anadolu Ajansı'na konuşuyor, dinleyelim.
Bir baktım derede bütün balıklar ölmüştü. Bu da benim canımı sıktı. Balıkların görüntülerini aldım. Bu şekilde yetkili kişilere ulaşmaya çalıştık. Köyümüz muhtarına ilettik. O da gerekli yerlere, mer- merciklere ulaştırdı. Balıkların ölümleri bizi üzdü. Bütün canlıları katletti. Çünkü burada büyük baş hayvan, küçük baş hayvanlar da bu sulardan içmekte. Buna benzeyen bir sürü.
Evet, bu kadar net bir şekilde dile getirilebilir. Misinli Mahallesi Muhtarı Cumhur Çubuk da daha öncesinde hep temiz olan bir bölge olduğunu söylemiş. Yıllardır temiz aktığını söylemiş derenin ve kimden ve neden kaynaklandığını bulmak için çalışma başlatıldı. Sonucu merakla bekliyoruz diyor Muhtar Çubuk. Bir başka çevre kirliliği haberi de Erzincan'dan geldi. Erzincan'da kimyasal madde taşıyan tırda yaşanan sızıntıya ekipler müdahale ediyorlar. Evet, kimyasal madde yüklü bir tır ve bir sızıntı söz konusu. İran'dan Balıkesir'e hidroklorik asit taşıyor. E, gümrük mühürlü tırda sızıntı fark ettiler sürücüler. Trafik boyunca, yol boyunca sürücüler ve tır şoförünü uyardılar. Erzincan-Erzurum Karayolu'nun Mutu mevkiinde aracı yol kenarına çeken tır sürücüsü durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi ve bölgeye AFAD ekipleri geldi. Jandarma, Sağlık İl, e, Sağlık ve Çevre Şehircilik e, Müdürlüğü ekipleri geldiler. Özel kıyafetli AFAD ekipleri sızıntının yaşandığı tıra müdahale etti. Jandarmanın da olay yeri inceleme ekibi bölgede inceleme yaptı. Müdahale sırasından görüntüler geliyor. Ee, ve sabun ve tuz ruhu üretiminde kullanıldığı belirtilen bu kimyasal maddenin, hidroklorik asidin başka bir tıra nakledileceği öğrenildi. E, tabii çok çevre anlamında son derece zararlı bir madde. Yol boyunca sızıntı olunca arkadan seyir halinde olan araçlar ve araç sürücüleri, evet işte görüntü sarı hal böyle bir köpük gibi yola yol boyunca sızmaya ve taşmaya başlayınca, dökülmeye başlayınca arkadan diğer sürücüler uyarıyorlar ve tır sürücüsü de yüz on ikiyi arıyor. Sonrasında da hızlı bir şekilde önlem alınıyor. İngiltere yine kaynaklı bir haberimiz. Enerji kriziyle çok ciddi şekilde uğraşıyor tüm Avrupa ülkeleri. İngiltere aynı şekilde bazı önlemler alınıyor. Protestolar devam ediyor. Tam da Noel döneminde ve Noel pazarlarında ve Noel ışıklandırmasında da ciddi anlamda yine kısıtlamalar var. Ve protestolar söylediğim gibi de bir yandan devam ediyor. Şimdi Londra'dan yine fotoğraflarla geleceğiz. Yani işte heat or eat, eat yani ya yiyin ya ısıtın gibi bir slogan gördüm orada. İngiltere'nin başkenti Londra'da enerji fiyatlarının artmasıyla birlikte soğuk hava nedeniyle yaşlı insanların özellikle ölümlerini durdurmak için ve e, tedbir alınması için hükümetten önlem alınmasını istediler. E, bir grup protestocu. Bu arada ülke geneline hakim olan soğuk hava dalgasına ilişkin uyarı yayınlamıştı Sağlık Güvenliği Ajansı İngiltere'de ve e, İngiltere'nin tüm bölgelerinde düşük sıcaklıklar bekleniyor. İngiltere yazın Rekor sıcaklıkları yaşadı. kırk dereceler, kırk beş derecelere ulaştı. Rekorlar kırıldı. Bu kez de en soğuk kış günlerinden bir tane bir dönem bekleniyor ve uyarılar yapılıyor. Şiddetli don olayları bekleniyor. Şiddetli soğuk bekleniyor ve işte odalarınızı ısıtın, kullandığınız odayı, oturma odasını ısıtın, uykuya geçerken yatak odanızı ısıtın, daha ince giysilerle kat kat giyinin gibi önlemler önerildi Sağlık Ajansı tarafından. Bir yandan da kış yaklaşırken, daha doğrusu kış aylarında soğuklukla birlikte enerji fiyatlarına ilişkin ve yaşlıların <clears throat> yaşadığı zorluklara ilişkin böyle bir protesto düzenlendi. İngiltere kaynaklı. Evet, ana konumuz petrol. Petrole veda etmeye çalışıyoruz. Fosil yakıtlara veda etmeye çalışıyoruz. Fakat üretim, dünya çapındaki üretim de bir yandan tüm hızıyla devam ediyor. Çok kolay değil o transformasyonu yaşamak. Şöyle bir futbol topu gibi bir küreyle beraber infografik hazırladık. E, petrol üret, üreten ülkeler ve e, oranları şeklinde. iki bin yirmi bir yılı için bu ama genel olarak e, fikir verebilir. E, şöyle bir bakıldığı zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin en e, çok e, petrol üreten ülke olduğunu görüyoruz. on altı milyon varil günlük ortalama. Suudi Arabistan on bir milyon varil. Norveç Avrupa'da ön plana çıkıyor. E, iki milyon varille. E, Güney Amerika'da da işte Kolombiya, Ekvator, Arjantin, Venezuela ile beraber Brezilya en çok e, kıtada üreten ülke. E, Rusya tabii kuşkusuz Suudi Arabistan'la hemen hemen aynı derecede günlük ortalama on bir milyon varil ve bu üretilen petrolün Avrupa tarafından satın alınmaması hali var. Fakat bu fiyatları daha da arttırdı. Bütün az önce de aktardığımız işte enerji fiyatları ve bununla ilgili protestolar ve bütün sorun savaştan kaynaklanıyor. Çünkü gördüğünüz gibi Rusya'da çok ciddi bir üretici. Ve Asya'ya gittiğimiz zaman da Çin'in günlük ortalama dört milyon varille en önde olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi iki rakamları da bu son yapılan değerlendirme ülkelere göre günlük petrol üretimi ama genel olarak bakıldığında iki bin yirmi ikide de bu şekilde sürdüğünü de, e, söyleyebiliriz. Şimdi enerji kaynakları içinde jeotermal enerji de son derece önemli. Yenilenebilir enerji kaynakları içinde sayıyoruz. Türkiye'de <clears throat> bu konudaki durum nedir? Buna ilişkin yine bir infografik ekranlara geliyor. Türkiye'de yüz elli altı bin yedi yüz elli dört hanede, evde jeotermal kaynaklı ısıtma yapılıyor. E, jeotermal kaynaklı, kaynaklı ısıtmanın maliyeti doğalgazın onda biri. Az önce hocamızla konuşurken yetmişli yıllarda seksenlerin başında kömür kullanımı olduğunu ve hava kirliliğine ciddi katkıda bulunduğunu, yol açtığını söylemiştik. Sonrasında doğalgaza geçmeyle beraber E, hava, havada bir en azından o, o anlamda bir temizlik e, ön plana çıktı. E, ama doğalgaza da veda etmek zorundayız. Bir yandan da maliyeti yüksek. Jeotermal, jeotermal kaynaklı ısıtma doğalgaza göre çok daha ucuz. Türkiye geneline bakıldığında işte Balıkesir, Kütahya, Afyonkarahisar, Ankara, Yozgat, Ağrı buradaki santrallerdeki üretim kapasitesi, kapasitelerini görüyoruz. Sandıklı'da, Afyon'da özellikle çok daha en yüksek üretimin olduğunu görebiliriz. İzmir'de de Balçova, Narlıdere, Dikili, Bergama santralleri, Denizli, Kırşehir ve Nevşehir Türkiye'nin genelindeki jeotermal kaynaklı ısıtma santralleri de bu şekilde dağılıyor. Pandemiden en çok etkilenen sektörlerin başında turizm geliyor. Türkiye bir turizm ülkesi. Türkiye'nin bacası sanayi turizm. Pandemi bu anlamda vurdu Türkiye'yi ama geride kalmasıyla birlikte iki bin yirmi iki yılının daha önceki yıllara göre daha verimli geçtiğini, iyi geçtiğini söyleyebiliriz. Şimdi bütçe görüşmeleri devam ediyor biliyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Turizm Bakanlığı'nın, Turizm ve Kültür, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında Bakan Mehmet Nuri Ersoy kürsüye geldi ve hem iki bin yirmi üç yılına dair beklentileri anlattı hem de iki bin yirmi iki için hedeflerin revize edildiğini söyledi. Bakanı dinleyelim.
iki bin yirmi iki yılı yıl sonu hedefimizi elli bir buçuk milyon ziyaretçi ve kırk altı milyar dolar gelir olarak bir kez daha yukarı yönlü revize ediyoruz. iki bin yirmi üçte hedeflerimiz çok daha büyük. altmış milyon ziyaretçi ve elli altı milyar dolar gelir. Tüm bu rakamları biz, bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Yeni Türkiye yüzyılında biz turizmde Türkiye olarak artık Süper Lig'deyiz. Bu işi en üst seviyede yapan ülkeleri rakip olarak görüyor ve hedeflerimize uygun bir şekilde ilerliyoruz. Burada Sayın Çetin Osman Budak'ın Akdeniz'deki ülkelerle karşılaştırıldığında iyi değiliz gibi bir eleştirisi vardı. Doğru bir şey değil. Ben size gerçek rakamları vereyim. Sizde yok herhalde. Ödevinizi iyi çalışmamışsınız. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki karşılaştırması, yani pandemi öncesi ve bu yılın karşılaştırması. İlk on aylık verileri, bende on bir aylık veriler var ama yabancılarda on aylık veri açıklandığı için onları karşılaştırıyoruz. Şimdi İspanya, İtalya, Yunanistan, Türkiye. Ziyaretçi sayısı İspanya iki bin on dokuzda kıyaslandığında eksi on beş, İtalya eksi yirmi yedi yüzde, Yunanistan eksi iki, o eksi on iki yüzde, Türkiye ilk on aylık veride eksi üç ama yıl sonunu başa baş kapatacak inşallah. Gelire bakalım. Gelirde nasıllarmış? İspanya ilk on ayda eksi yedi, İtalya ilk dokuz ayda eksi altı, Yunanistan ilk dokuz ayda eksi üç.
Mecliste bir yandan tartışmalar da devam ediyor bütçe görüşmeleri sırasında yapılan eleştiriler üzerine Bakan Ersoy Akdeniz ülkeleriyle <clears throat> kıyaslama yapıyor. Şimdi yine <clears throat> pardon kültür ve turizm haberleriyle devam ediyoruz. Kahvemden bir yudum alayım.
Gelsin ekranlara, Ankara Kalesi'ne gideceğiz. <clears throat> Evet, Ankara Kalesi Ankara'nın tarihi bölgesi, Ankara'nın eski şehri diyebiliriz. Kalenin altında belki Ankaralıların da çok bilmediği bir sığınak var. E, bu sığınağın müze olması çalışmaları devam ediyor. İkinci Dünya Savaşı'na hazırlık amacıyla inşa edilen bu sığınak Altındağ Belediyesi tarafından müzeye dönüştürülüyor. Belediye Başkanı Asım Balcı, kültür ve turizm alanında hizmet vermesi için çalışmalarına başlanan ve müzeye dönüştürülmesi planlanan sığınağı basın mensuplarına tanıttı. Kalealtı sığınağının İkinci Dünya Savaşı'na hazırlık amacıyla Almanlar tarafından inşa edildiğini belirten Balcı, sığınak resmi belgelerde geçtiği şekliyle Türk Silahlı Kuvvetleri ve hükümetin savaş döneminde emniyetli bir şekilde çalışmasını sağlamak üzere yapılmış ancak hiç kullanılmamış. Yani kale altında bir sığınak olduğunu hem de İkinci Dünya Savaşı için yapılan bir sığınak olduğunu bilen kaç Ankaralı vardır acaba? bin dokuz yüz altmış üç tarihinde savaş tehlikesi tamamen ortadan kalktıktan sonra valiliğe tahsis edilmiş ve her zaman da hazır halde tutuluyormuş. Ancak hiçbir zaman aktif olarak kullanılmamış. Ve de kullanılmasın tabii, yani sığınak dediğimiz zaman savaş anlamına geliyor. Bir proje etrafında re- rehabilitasyon çalışması devam ediyor ve bir sığınak müzesi şeklinde turizme kazandırılacak bin iki yüz metrekarelik bir kapalı alan, çok da büyük bir alan. Odalar, salonlar, yemekhane, lavabolar var. Kısa süreli olarak üç bin altı yüz kişinin, uzun süreli olarak da bin iki yüz kişinin kalabileceği şekilde tasarlanmış bir sığınak burası. Havalandırma, jeneratör, ısıtma, soğutma sistemleri, içme suyu mekanizmalarıyla o zamanki teknolojiyle son derece başarılı bir şekilde tasarlanmış bir yapı e, müze haline dönüşecek ve Ankaralıların, turist, turistlerin de dışarıdan gelen ziyaretçilerin de kullanımına açılacak. Evet, grafik olarak böyle hazırlanmış. Biraz gezelim içinde. Artık üç boyutlu bu grafiklerle tabii canlandırma çok daha başarılı bir şekilde yapılıyor. Hem özüne sadık kalınarak hem de içeride modernizasyon çalışmasıyla Ankara'daki sığınak yakın zamanda hizmete açılacak. Son haberimiz aslında kültür sanat başlıklı fakat enerji kriziyle de bağlantılı. Biz çevre günlüğünde normalde son bölümlerde kültür sanat, turizm başlıklı haberleri alıyoruz. İtalya'da ünlü La Scala Operası'na gideceğiz. Yeni sezon açılışı yapıldı ve açılışta protokol de vardı. İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella vardı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula, Ursula von der Leyen gelmişti. Belediye Başkanı oradaydı. Başarılı bir şekilde gerçekleşti ama bakın hemen ardından neler yaşandı Milano'da izleyelim.
Evet, şimdi burası La Scala Operası. İtalya'nın ve Milano'nun merkezindeki dünyaca ünlü opera. Ee, yeni sezon açılıyor ee, ve bir protokol resepsiyonu var aynı zamanda. Von der Leyen'i de gördük az önce. Ee, İtalya Cumhurbaşkanı Mattarella geldi. Senato Başkanı Ignazio La Russa geldi. Başbakan Meloni orada. Milano Belediye Başkanı orada. Tüm protokol orada. Ve e, işte protokol hep birlikte e, Milanoğulları selamlıyorlar. İlk temsilde Rus besteci Modest Mussorgsky'nin bestelediği Boris Godunov eseri, operası sahnelenmiş. Ee, evet, tabii dinleyebiliriz. Evet, İtalyan Devlet Opera Balesi'nin bu güzel melodileriyle birlikte hem konuklar hem de işte Başbakan von der Leyen hep birlikte dinlediler. Şimdi burada bir detay var. Açılış için seçilen eser Rus besteci Mussorgsky'ye ait. Evet, geçebiliriz. Öyle olduğu için de açılış öncesinde bir protesto gerçekleşti. Ukraynalılar geldiler, İtalyanlar geldiler. Aralarında Ukraynalıların da olduğu bir grup La Scala'nın sezon açılışında Rus operasından bir eseri tercih edilmesine karşı çıktılar. Savaş karşıtı ve Rusya aleyhinde dövizler açtılar. Enerji protestosu dedik çünkü bu protestoyu gören bir başka grupta hayat pahalılığını, hazır protesto varken biz de gelelim dediler ve hayat pahalılığını ve yüksek enerji maliyetlerini protesto ettiler. Özellikle Giorgia Meloni liderliğindeki sağ koalisyon hükümetini ve von der Leyen de içinde içeride olduğu için Avrupa Birliği'ni protesto ettiler. Bu grupla opera binası önünde bariyer kuran güvenlik güçleri arasında zaman zaman arbede de yaşandı. Evet, geliyor ekranlara.
Per consegnare un'azienda che è l'espressione di chi non arriva più a fine mese, di chi non riesce più a pagare
Evet, La Scala'nın açılışında meydana gelen olaylar bu şekilde. İçeride protokol Rus bestecinin eserini izliyorlar. Evet, bir yandan e, bir sanat gösterisi ve dünya ünlü La Scala sezona merhaba diyor. Fakat bir yandan da hem enerji maliyetleriyle ilgili hem de e, savaş kaynaklı diyelim Ukraynalıların da katıldığı bu protesto gerçekleşti. Çok hareketli dakikalar yaşandı İtalya'da, Milano'da.
l'affitto, Questa è la risposta! Questa è la risposta per chi si ribella!
Evet, böylelikle bültenimizin sonuna gelmiş olduk. İstanbul'da Çırağan Sarayı'nda yangın çıktı ve ekiplerin müdahalesi devam ediyor. Karşıdan bile görülen şekilde duman çıktı ve e, otelde konaklayanların da hem kısa süreli panik yaşadığı hem de sonrasından tali, sonrasında da tahliye edildiği ve bazılarının da valizleriyle birlikte e, doğal olarak yani yangın çıktığı için oteli terk ettiği görülüyor. E, programın ilk bölümünde hava kirliliğini konuştuk. Çevre kirliliği, hava kirliliği ve iklim değişikliğiyle bağlantılarını konuştuk. Yapılması gerekenleri konuştuk ve gündemdeki haberleri aktardık. Bizden bugünlük ve bu haftalık bu kadar. Yeni haftanın ilk gününde yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.